Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz da bu arada dur ya, bu Türkçe var mı bunun? Yokmuş. Neyse tamam, İngilizce oynayalım. Anlamayacağım hiçbirini, o yüzden hepsini geçiyorum. Warning falan bir şeyler işte, bir işte görünmezken oluyordu galiba, öyle bir oyundur. Ha, tam yayındayım. Robot var bir tane, bir şeyler yapıyor. Transit diyor, bir şeyler görmüş diyor galiba, anlamadım. Bu ne lan? Tamam. Abi geçmek istiyorum. Bir şeyler yapıyor. Bizim oradan geçmemizi mi istiyor? Evet, burada bir şeyler var. Şurada da bir şeyler var. Zıplayabiliyoruz. Güzel. O ne lan? Neyse dur. Şu kontrolü değiştireceğim ya. Çok kötü geldi oğlum bana. Yok aslında iyi de. Şu eğilme tamam. Dur. Gir. Giremiyorsak ne yapacağız? Gir. Heh, tamam. Girdik. Neredeyiz? Tekrar sen dedi. Kapıyı kapattı üzerimize şerefsiz. Dur aşağı inelim be. Burada bir şey yok. He, buraya ışınlandık. Burada da bir şey yok gibi ya. Şunun üzerine çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz evet. Ama şuradan bir yere geçemiyoruz. Burada bir şey var mı? Var. Evet var. Ne var? Bu ne işe yarıyor peki? Tamam, galiba şu işe yarıyor. Galiba çözümdür. Bunun süresi var galiba. Oy anladım. Yo, yanlışlıkla yaptım, dur. Lan dur. Lan dur. Tamam, bu böyle oldu diyelim ki. Düştük, sonra ne oldu? Bir şey olmadı. Bunun ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok ya. Anlamadım. Dur. Buradan geçtik. Bekle. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bekle, şuradan geçelim be. Şurası niye var? He, galiba anladım. Emin değilim ama. Dur. Şöyle yap. Koş.
Tamam. Dur. Lan dur dur. Hızlı olmamız gerekiyor sadece. Şuradan hemen geçtim. Tamam. Geliyorum. Ve geldim. Tekrar mı sen filan diyecek şimdi oradaki robot. Reklam çıktı pardon. Yanlış söyledim. Reklam her oyunda olmak zorunda mı be? Yani neyse tamam. Bir şey demiyorum. Ve neredeyiz? Bu ne? Bunun ne işe yaradığı hakkında hiçbir şey yok. Hiçbir fikrim yok pardon. Neyse ismi bir şey olsun rastgele. Bir şey verdi bize. Oğlum keşke İngilizce olmasa oğlum. İngilizce olsa bile yani Türkçe. Yani şuraya koy yani. Neyse tamam. Let's go. Evet evet, let's go. Ne yapacağız? Aç şurayı. Tamam dostum, anladım anladım. Size. Size. He. Ha, yok o kadar da olmasın. Şöyle kalsın işte. Tamam. Hadi artık ha. Tamam, geçelim şuradan. Geçtik mi şimdi? Yo, bu ne? Tamam. Hep play diyor bunları, he, anladım. Dur, birincisinden play'den başlayalım direkt. Birincisinden. Bu ne işe yarıyor? Bakayım. Bastık. Geçebiliyoruz. Sıçtık. Nasıl geçeceğiz lan? Oo, oo, oo. Zıplama bir işe yaramadı dostum, dur. Hadi gelsin. Hadi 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 hadi. Tamam dur. Gelecek şimdi, dur. Geliyorlar. Ya yanlışlıkla yaptım ya, dur. Tam gelirken zıplayayım dedim de dur olmadı. Tamam dur, tamam, hadi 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 tamam anladım. Haydi at. Aa dur. Oo dur. Oo. Son anda. Dur. Nereden atıyorsun? Hayır. Tamam.
Hop. Oha ama. Ha, geçtim. Atmadı. Oradan geçebilirim. Şunu da alayım. Bekle, şuradan çıkacağım. Sonra bunu alacağım. Bekle. Anahtar istiyor. Ha, yok lan, bizde varmış. Geç. Tamam. Ama bu oyunun İngilizce olması nedeniyle ben bu oyunu çekmeyeceğim. Yani keşke Türkçe olsaydı ve ben bu oyunu oynayabilseydim. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bay bay.